Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball altı oyunundayız. Biz Red Ball dördü bitirdik arkadaşlar, biliyorsunuz. Ya birazcık kasıyor da. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball bu e, bu Red Ball altıyı bitirmeye çalışacağız. Bir bekleyin. Bunun üstüne çıktı. İlk level bitti ya, basitti bu ama. Ne oldu? İkinci level. Birazcık kasıyor arkadaşlar. Heh. Anahtar var. Üç tane anahtar toplayacağız. Gözlük takıyor bu. Yavaş olalım. Ne diyor? Canavarlar üstüne şey yaparak yeni ezebilirsin diyor. Bu normal Red Ball'da da vardı. Evet, üçüncü levele geçiyoruz arkadaşlar. İkinci level de bitti. Şurada yukarıda boss var. A mıknatısı aldım. He, bunu böyle yaparak e, kutuyu şey yapabiliyorsun. Şey oradan dur, yavaş gidelim. Yardım etmek için üstüne şey yap diyor. Aa, harbiden kurtardı. Sevindin mi? Yuhu. Aa, bunu video izleyerek alabiliriz diyor arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Arkadaşlar yeni karakteri açtım. Ama ben bunu ikinci videoda göstereceğim. Aa, ne olsun gel bak. Oo, bunu geri de çıkıyor. Squid Game var. Bir tane daha bunu giy. Vay. Bunu Batman. Neyse ben skinlerden değiştim arkadaşlar. Bunu geri alayım. Bakın. Şimdi devam et. Allah, ben yanlışlıkla videoya bastım ya. Ya yanlışlıkla oldu. Durun bir dakika ya.
Yanlışlıkla böyle bir para aldım. Şimdi devam edelim. Bu arada oyun bayağı güzel. Yani Red Ball'ın aynısı ya. Sesi bile ay şey zıplama sesi bile aynı. No, buradan kayarak kendi kendine gitsin. Oradan düşülmüyor ki. Ana ne güzel lan bu. Zıplama. Taşı ittiri. Level beşe gidiyor bu da. İki cam var ama burada. Gene reklam. Ben interneti kapatayım en iyisi. Abi ona yanlışlıkla şey oldu ama. Ah iyi. Ben kendi kendine gidiyor. Abi şunları nasıl alacağım? At altına toplamayacağım ben ya. Allah'ım. Bu ne ya? Geri geldim. Evet bak hızlı git ya. En sonunda internet kesildi ya. Ona Uy arkadaşlar kenarına değdiğim halde canım gitmedi. Aa, birinci gün ödülünü almayı unutmayalım. Bu ne? Ha, buna video izleyerek kalabiliyoruz. Anladım. Bir de çarkı felek varmış ama video ya. Aa, bu şeyin niye her şey video istiyor? Yok ya arkadaşlar, ben bu oyunu beğenmedim. Çok yukarıdaki reklamlar özellikle güzel olmamış yani. Kenara koysa daha mantıklı olurdu.
Ana! Ne oldu? Öldüm. Evet. Burada var mı bir şey yok. Pro geçiyorum ya. Oh, hızlı geçelim ama. Bir tane sandık açayım diyorum. Oo, bir can geldi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu güzel oldu arkadaşlar. Artık iki canım geri geldi. Yani bir daha yan Allah gelmeseydi, onu açmasaydım yandıktan sonra videoyu bitirecektim ve kısa sürebilirdi. Oh be, ne şanslıyım. Aa, zıplama şeyi var. He, anladım. Aa, bu patlayan. Bu ne? Evet, canavar ezdik. Oh, bitti bu level. Çok şükür be. Benim bayağı bir param birikmiş. Skinlerden e, altına bir şey alınıyor mu? Yok. Bunların hepsi video abi. Ne videoymuş be. Saçma Allah bu ne? Ha, bu havalı. Ana, parayla satın alınıyormuş ya bu. Bir dakika, bu bizde var mıydı? yüz bin. Arkadaşlar benim bir sonraki videoda arkadaşlar belki e, gösteririm. Buradaki Red Ball'ı. Among Us. Ama Among Us da güzel. Aa, video bitirmek üzereyim şu anda. dokuz dakika sürmüş. Baktım. Bunu buraya sürükleyeceğiz. Yol açılacak.
Hadi çık. Abi be. Arkadaşlar. Abi ya. Boss'a kadar gidemedik ya. Boss'a kadar gitmek zor. Hadi birazcık daha oynayalım şöyle. Öylesine zaten bir canımız da kaldı. Bu ne ya? Ana bu da canavar vardı. yüz puan kazandı. Ana. Canım gitti. O üç tane anahtar toplamışım. O zaman anahtarı topladım, ne oldu şimdi? Aa! Bir tane, aa bak bu köşedekini açacağım bir tanesi. Aa bir can. İki can. Oha hepsi can çıktı. Beş canım oldu be. Görüyor musun? Çok güzel. Ama arkadaşlar benim video bitirmem lazım. Bayağı bir can. Ama video uzun mu sürsün ya da? Anam ne oldu, kamera bir uzaklaştı. Anam. Abi bu zor çıkıyor ya. Bu patlayan bombalar. Aa Sünger Bob. Sevindin ha. Ha gitti o. Oh be, Sünger Bob'u da açtık arkadaşlar. Siz o zaman like atın. Dur ben video e, bunu da alayım mı? Hadi alalım. Arkadaşlar siz bence videoyu like atıp abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Skinlere basalım. Artık aramızda o da var. Herhalde bundan sonra da arkadaşlar bu karpuzu kurtaracağız. Bu zaten ya daha iyi falan istiyor. Bu da donlu. Aa bunun levelleri de yazıyor. on yedi levelden sonra bu geliyormuş. Bir şey söyleyeyim mi? Ben niye, niye bunu alamıyorum?
Ha, aldım. Bunu Sünger Bob'la bitirelim. Bu arada bunun niye böyle gözü böyle? Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.